9 Kasım 2024 Cumartesi. Çok önemli bir haftayı geride bıraktık. Uzun zamandır birçok konuya milat kabul edilebilecek Amerika Birleşik Devletleri seçimi geride kaldı. Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili başarısız itirafları vardı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli açıklamaları vardı. Bütün bunlar neye işaret etti? Dolar yukarı, borsa yukarı. Hadi başlayalım. Öncelikle büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Bugünlerde Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet sonrası o dönemde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının yaptıklarının ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu çok daha iyi anlıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, uzun zamandır Amerika Birleşik Devletleri seçiminin önemine dikkat çekiyorduk. Neydi? Oradaki sonuca göre içeride kabine değişikliği de dahil olmak üzere birçok gelişme gerçekleşebilir. Bunun öncü sinyallerini aldık. Nasıl aldık birazdan anlatacağım. Dünyanın her tarafı bizimle beraber tabii ki bu seçimi bekliyordu. Şimdi biliyorsunuz ikinci, üçüncü videolarda daha uluslararası piyasaları değerlendiriyoruz ama ilk videoda içeriye bakıyoruz. İçeride Trump'ın seçilmesini ben değişik kanallarda zaten bütün seçim gecesi canlı yayında, televizyonda falan yorumladım çokça. Ama işin gerçeği Trump'ın seçiliyor olması Türkiye'de birçok taşı yerinden oynatacaktı. Uzun zamandır Amerika'da muhatap bulamayan iktidar artık en azından kişisel ilişkilerde muhatap bulabilecekti. Bu ilişkilerin de başladığını görebiliyoruz. Şimdi daha önce gördüğümüz damatlar arası iletişim de başlayacak. Bu önümüzdeki günlerdeki sinyalleri almaya başlayacağız. Ama ben önümüzdeki haftalar içerisinde, günlerde hatta kabine değişikliği de dahil olmak üzere birçok şeyin değişeceğini. Ama bunun öncü sinyali olarak geçen hafta neler oldu Türkiye'de? Bir, Merkez Bankası başarısızlığını itiraf etti. Ne dedi? Enflasyon hedeflerini yükseltti. Yani birkaç ay önce <laughs> enflasyon hedefine göre şu zamları yapın, bu zamları yapın filan diyen Merkez Bankası ekibi döndü şimdi onları yukarı. Yani o kadar hızlı revizeler geliyor ki birkaç ayda bir revize oluyor ve başarısızlıklar itiraf ediyor. Ama plaza ekonomistleri ne kadar iyi bir toplantı oldu, şöyle Merkez Bankası ciddiyetini ortaya koydu filan diye yorumlar yapıyorlar. Ben başka bir şey mi izlediğime inanamıyorum. Anormal başarısız bir toplantıydı maalesef. Neden? Çünkü Merkez Bankası itiraflarıyla doluydu ama <laughs> siyasetin baskısını da hissettiklerini gördük ve bir faiz indirim sinyali de çakmış oldular. Belki bu toplantıda değil ama Aralık ayında belki bu toplantı bile olabilir. Bir faiz indirim sinyalinin önünü açmış oldular. Çünkü burada en az 2,5 puanla başlayacak, daha sonra 5 puanlara doğru gidecek ve neyin önünü açacak?
Dolardaki yükseliş hareketinin. Neden? Çünkü daha geçen hafta Cuma günü Societe Generale, bir Fransız yatırım bankası, doları Türk lirasına yatırım yapın, döviz borçlarının çok iyi para kazanacaksınız dedi. Bakın tam bunun tersi olmaya başlarsa, bir stoplar almaya başlarlarsa hızla ters yönde bir hareketin geldiğini görebiliriz. Ne mi anlatmaya çalışıyoruz? Bakın Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam Merkez Bankası enflasyonla ilgili toplantısı biterken yaptığı açıklama, gerçek ekonominin patronu benim dercesine. Bakın ne diyor? Benim yaklaşım tarzımı biliyorsunuz. İnşallah faizle birlikte enflasyonda düşecek. Bundan hiç endişeniz olmasın. Benim ekonomideki mantığım bu. Bir ekonomist olarak aldığım, öğrendiğim bilgi bu. Evet arkadaşlar, şu anda ekonomi yönetimi aylardır bize irrasyonel politika, önceki şuydu buydu diye anlattığı şey Eylül 2021 ile Aralık 2021 arası o yaşadığımız döngünün başlangıç noktasıdır Cuma günü. Onun için tarihe bir not olarak düşün. O zaman ne olmuştu? Ona bir bakalım. Bakın bu Eylül 2021'de Sayın Cumhurbaşkanımız tekrar faiz enflasyon döngüsüyle ilgili görüşlerini açıklamış ve yavaş yavaş dolar TL yukarı doğru hareketlenmişti ve 2021 aralığında tam %122'lik bir yükseliş kaydetmişti. 8 liralardan 18 liralara kadar bir hareket olmuştu. Şimdi cümle neredeyse o zamankinin aynısı. Ne olmuştu? Ara ara Sayın Cumhurbaşkanı bu görüşünü vurgulayarak üstüne basa basa dile getirmişti ve daha sonra da faiz indirimleri başlamıştı ve bu patlama olmuştu. Arkadaşlar resim o kadar net ki bütün bu carry trade zırvalığı da burada sona erecek. O zaman da biliyorsunuz Naci Ağbal ekibini gönderdikten sonra bir süre beklenmişti ve daha sonra hani manevralar başlamıştı. Şimdi de çok uygun bir zamanlama, tarihler benzer. O zaman Eylül'de yavaş yavaş başlamıştı. Şimdi de Kasım'da yavaş yavaş başlayabilecek. Belki de çok daha hızlısı olabilecek. Ve Ocak-Şubat döngüsüne kadar bazı hareketlenmelerin, çok ciddi hareketlerin olması ihtimali. Bakın hiçbir zaman kesinlik yoktur bizim işte. Her zaman olasılıkları değerlendiririz. Ben kişisel olarak zaten uzunca bir zamandır beklediğimi anlatıyorum. Burada zaten anormal aşırı değerli kalmış Türk lirası. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Dünyada bütün rekabet gücümüzü kaybettik ama derdimiz bize borç verecek bir ülke bulamıyor olmamızdandı. Bütün dünyayı gezdi Mehmet Şimşek ve ekibi ve carry trade'e dünyanın en yüksek faizini vermek dışında bir formül bulamadılar ve biliyorsunuz tefecilerin eline düşmüş olduk. Şimdi döviz kurunda belli bir Trump hükümetiyle muhtemelen bir pazarlık dönecek ve bir kur üzerinden anlaşma ve daha sonra da muhtemeldir ki IMF olur, başka bir şey olur. Oradan yüklü bir para girişi olur ama bu kurdan gelmez. Nasıl bir kurdan gelebilir? Geçmişe bakalım. Benzer dönemlerde ne olmuş? Bakın Türkiye devalüasyonlarında, bakın bu 94 yılında yine faizleri aşağı doğru bastırdıkları sırada o zaman Tansu Çiller hükümeti bakın yine 3-4 ay içerisinde 0,01480 o zamanki parayla 14.80'den 41'e kadar ulaşmıştı. Yani %177'lik devalüasyon yapılmıştı birkaç ay içerisinde.
Benzer senaryo 2000-2001'de hep anlattığım şu anda uygulanan aynısı IMF çıpası, kur çıpalı sistem uygulanıyordu. O zaman da 0.67 onda birkaç ay içerisinde 1.68 10'a, yani %150'lik bir devalüasyon yapılmış ve IMF'ten ciddi anlamda bir nakit girişi sağlanmıştı o esnada. Ve 2018 papaz krizi diye tabir edilen ama yine yurt dışından belli bir kayıt dışı nakit girişinin sokulduğu 2018 devalüasyonunda da 3.80'den 7.08'e birkaç ay içerisinde bir neden olmuştu? Faizler aşağıda tutulup enflasyon yukarıda tutulduğu zaman yine aynı şey olmuştu. Yani döngüler eşit. Bir de döngüsel olarak baktığımız zaman bunun 17 aylık periyotlar halinde belli bir yükseliş, sonra dinlenme ve daha sonra tekrar daha sert bir hareket oluyor 17 ayda bir. Bunun da tekrar o döngüsünün sonuna geldiğimiz teknik olarak görünüyor. Ne görebiliyoruz? Evet, teknik olarak dolar TL'de 33.64 üzerinde kaldığı sürece yön yukarı, minimum 48, sonraki hedefte olası 67 hedefini ben hala görüyorum. Arkadaşlar şu olur bu olur ya işte sen hep bunu söylüyorsun bunu söylüyorsun falan gibi yorumlar gelebilir arkadaşlar. Ben burada olasılıkları değerlendiriyorum elbette ama bu sistemin para bulunamadığı için böyle devam ettirildiği. Şimdi Trump'la beraber para bulma ihtimali ve siyaset tarafında da cümlelerde ve konuşmada o rahatlığı sezmeye başladık. İşte o rahatlık zaten ne demek? Faizleri indir, dövizi yukarı çek, bir para girişi sağla. Ondan sonra da en azından ekonomiyi normal çevirmeye başla. Dolayısıyla önümüzdeki dönem net şekilde yayının başında söylediğim gibi dövizin yukarı, borsanın da yukarı gidebileceği bir döngüye girdik. Tıpkı 2021 Eylül Aralık döngüsü gibi. Hareketleri göreceğiz tabii ki, adım adım ilerleyeceğiz. Altın, gram altında 2945 trend takip seviyem. Orada birazcık geri çekilmeler oldu ve tam trend takibimin hafif üzerinde kapadı. Ama altınla ilgili haftanın 3. videosunu ons bazında detaylı değerlendirme yapacağız. Uzun vadede hala ben fiziki altının çok iyi bir sepette bulundurması gereken bir yatırım aracı olduğunu düşünüyorum. Ve neden Trump zamanında altının daha da çok değerlenebileceğini, önce belki biraz daha satış yiyebilir ama değerleneceğini anlatıyoruz. Şimdi burada doların zaten yükselmesi halinde gram altının da onunla beraber performans verme ihtimali çok yüksek. Gram altının içinde biliyorsunuz bir dolar TL, bir de altın, ons altın olgusu var. İkisi de birden yatırım yapmış olursunuz. Belki ons bacağı birkaç haftalık bir dinlenme yapabilir ama orta uzun vadede o senaryoda herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde ekranda trade etmek isteyenler, kısa vadeli traderler için altın S1 eski adıyla altın, darphane altını bir sat sinyali üretti. Geçen hafta verdiğim seviyelerin altına gelerek. Şimdi artık 33.33'ün üstüne gitmeden henüz ekranda alış yönlü trade yapmaya gerek yok. Ama 33.33 üstüne atarsa hafta başında o zaman bir kısa vadeli al sinyali üretecek. Yakından takip edilebilir. Orta vadeli hedeflerde bir değişiklik yok. Az önce söylediğim gibi döviz yukarı doğru hareketlenmeye başladığı anda öncü sinyalleri geldi siyaset tarafından. Başladığı anda bütün izleyeceğimiz senaryo altın ve bütün emtia ürünlerinde de yukarı hareket doğal olarak gram bazında gelecek.
Uluslararası arenada düşseler bile. Ve gram gümüş, gram gümüşte 35.63 trend takip seviyemiz. Orada da bir sat sinyali geldi. Altına göre daha fazla. Onun da aşağı düşebilecek yeri sınırlı, bir miktar daha gelebilir ama orta uzun vadede yine görüşlerimiz de değişiklik yok. Kısa vade şimdilik sat sinyalinde dikkatli olmakta fayda var kısa vade için söylüyorum ama orta vadede fiziki altın, fiziki gümüşlerime zaten dokunmuyorum. Tam tersine biraz daha geri çekilme olursa arttıracağım. Çünkü önümüzdeki dönemde o fizikilerin ne kadar değerli olduğu yakında ortaya çıkacak. Ve ekranda trade etmek için gram gümüşü GMSTRF, Qatar National Bank'in fonu. Orada da bir sat sinyali geldi. Verdiğim trend takip seviyeleri bu anlamda önemli arkadaşlar. Kısa vadeciler için özellikle. Sat verdikten sonra çekiliyorsunuz, izliyorsunuz ve ondan sonra şimdi artık kenardasınız. 221.70 kapadı haftayı. 227 trend takip seviyem üzerine atmadığı sürece şimdilik biraz daha buralarda yatay aşağı yönlü devam edebilir. Ve çarşamba sabahı Eko TV'de canlı yayındayken grafiklerde piyasanın böyle kafayı çevirmeye başladığını gördüm. Hafif de bir satış önce gelmişti. Ve bir tweet attım. X'te bir paylaşımda bulundum. Dedim ki kişisel görüşüm BIST 100 TL bazında orta vadeli dibini bulmuştur. Evet, 8600'lü seviyelerin üzerindeydi. Tam zirvesinde 8700'lere doğru hareket halindeydi. Ben bu tweet'i attım. Dedim ki bu iş başka bir şeye evriliyor. Burası dibini buldu. Bu tamamen aslında bir trader instinctiydi. Normal şartlarda Trump'ın seçilmesi zaten piyasanın yüksek açması, kuvvetlenmesi ama onu görmedikten ben onu bir fırsat gördüm. Neden? Çünkü Trump'ın gelişi Asya borsalarını bozdu, Avrupa'yı bozdu. Bizi de bozması ihtimali üzerine bir kafa karışıklığı vardı. Tam tersine Türkiye uzun zamandır muhatabını bulamadığı Amerika'da bir muhatap bulacağı için, yani siz bu görüşe katılırsınız, katılmazsınız, buna saygım var. Ama ben uluslararası diplomatik ilişkilerden falan söz etmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Trump'ın zaten böyle bir hayatında hiç böyle bir kurumsal düzeni olmadı. Bambaşka bir düzene geçiyor Amerika. Daha çok Türkiye'nin düzenine benzer bir düzene geçiyor. Dolayısıyla bizim anladığımız bir dil konuşulmaya başlıyor. Orada o doğrultuda bir iletişim kurulacak. Onun için önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul içinde tıpkı Eylül, Aralık 2021, bakın siz de kendi analizi yapın. O döngüde olduğu gibi orada da borsa biliyorsunuz yukarı gitmişti. Dolar yukarı giderken borsa gitmişti. Bir noktada önce borsa dolardan daha iyi performans verebilir. Bir noktada doların performansı hızlanabilir. Bu kişisel görüşüm tabii. Bunu takip edeceğiz, göreceğiz. Yani Merkez Bankası devam ettirir, sıkı para politikası devam eder hocam, merak etme, carry trade şu bu filan, bunları siz anlatabilirsiniz. Bunları da uygulayabilirsiniz bir süredir. Bundan da para kazandığınızı düşünebilirsiniz ama bir akşam, bir gece işler çok hızlı gelişebilir ya da yavaş yavaş kademeli olarak başlayıp daha sonra hızlanabilir. Bunların hepsi seçenektir. Göreceğiz. Bence sert yapılması ancak çözüm üretir. Yavaş yapılacak bir devalüasyon yine çok sayıda hatayı barındırır. Çok daha yüksek bir enflasyon. Zaten yüksek bir enflasyon yaşayacağız. Çok daha yüksek bir enflasyonu beraberinde getirir. O açıdan daha sert yapılacak bir şeyin bir pazarlığı yakında yapılacaktır diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Borsa İstanbul bacağına baktığımız zaman Evet, o dipte, tam o dipte o tweet'i attıktan sonra ben bir daha da zaten aşağı gelmedi piyasa. Görüyorsunuz yeşil yeşil bunları. Bu da birkaç haftadır anlatıyorduk zaten. O uyumsuzluklar arka arkaya yeni dipler yapıyor ama uyumsuz, yani aslında orada gerçek bir satış yok. Tam tersine bir mekanik bir aracı kurumun, yurt dışı kaynaklı bir aracı kurumun özellikle içeride büyük açtığı short pozisyon vardı VİOP'ta, vadeli işlemler piyasasında. Biraz da mekanik de düşüş. Şimdi onların kapatmaya zorlaması, biraz daha ittirirlerse, pozisyon kapamaya da başlarsa yükseliş sertleşebilir vadeli taraftan ve piyasaya nakit girişleri başlayabilir. Şimdi ben onu bekliyorum. O henüz fazla bir gerçekleşmedi. Ufak çaplı bir şeyler oldu ama büyük bir montanlı o pozisyonlar kapanmaya da başlarsa yükseliş daha da sertleşebilir. Ama neyi takip edeceğiz? 8843 seviyesini takip edeceğiz. Çünkü olası gelişmeler, negatif haberler de var İran kaynaklı önümüzdeki günlerde. Onun için onlar da borsayı bozar mı? Bir miktar bozar. İşte onlar da fırsat olur bence. 8843 trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı ama hala o 9319 200 günlük ortalamanın altındayız. Onun için şimdilik bu hareketin bir pozitif uyumsuzluğa tepki hareketi olduğunu da değerlendirebiliriz. Bir miktar gidip bir miktar geri gelirse işte o zaman daha orta vadeli bir alım fırsatı. Ama buradan başlayıp yeni zirvelere kadar bile böyle gidişte söz konusu olabilir. Bakın ciddi söylüyorum bunu, çok o kadar umutsuzluk ki piyasa. O umutsuzluk bende umut oluyordu. Çünkü piyasada herkes aşırı iyimserken biz diyorduk ki aman dikkat, aman dikkat, 10.500'ler, 11.000'ler, 11.200'ler. Oralarda temkinli temkinli konuşuyorduk. Şimdi herkesi karamsar, bittik battık diye söylendiği ortamda borsanın daha iyiye gitme ihtimallerini değerlendirdik ve bir süredir short yönlü, aşağı yönlü trade etmediğimi anlattım. Hala da önümüzdeki dönemde de etmeyeceğim bir süre. Çünkü ben böyle hareketli bir dönemde borsanın biliyorsunuz o 2021 döngüsüne benzer cümlelerine kadar harfiyen aynı. Onun için tarih tekerrür etmese de Mark Twain'in, ünlü yazar Mark Twain'in söylediği gibi kafiye yapar. Yani benzer hareketlerde bulunabilir. Onun için o döngüyü hatırlayalım. Siz de analizinizi yapın. O döngüde Borsa İstanbul nerelere gitmişti, nasıl bir performans vermişti. Ama o döngüde dolar bazında borsanın çok da bir yere gitmediğini hatırlatalım. Dolar bazında şimdilik grafik al sinyali üretti. 200 haftalık ortalamadan yukarı attı ve 200 haftalık ortalamasından yukarı attı ve 261 seviyesinin de trend takip seviyesinin de üzerine kapadı. Bir süre yukarı potansiyeli var dolar bazında. Onun için borsanın dolardan biraz daha başlangıçta kuvvetli gitme ihtimali var. Ama ben buna tabii ki güvenmiyorum. Ne yapıyorum? Hala portföyümün %75'i döviz bazlı enstrümanlar ama %25'ini artık gecelik faizleri hep borsada tutmaya şeyindeyim ve büyük kısmı zaten BIST 100 dışı bir hissede %12'si civarı, 13'ü hatta vurdu. BIST 100 dışı bir hissede pozisyonumu hep söylüyorum. Onun dışındaki pozisyonumda sürekli alış yönlü trade'lerle pozisyonlar taşıyarak devam ediyorum. Önümüzdeki dönemde de bunun iyi performans vereceğini düşünüyorum. O açıdan Borsa İstanbul'da önümüzdeki dönem pozitif sinyallerin en azından bir süre daha gelebileceği. Geri çekilmeler Trend takip seviyelerim aşağısında kapanışlar resmi bozabilir ama bu dönem dövizin artık yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacağı, borsanın da yukarı gideceği döngüye girdiğimizi düşünüyorum. Bu arada kadrolar değişir, şunlar bunlar olur, ani satışlar gelir, şunlar bunlar. Onlar tabii ki değerlendirilebilir ama bana göre bambaşka bir senaryoya doğru artık Türkiye'de, dünyada evriliyor. Önümüzde negatif haberlerde, ani panik anlarında tam ters yönde, yukarı yönlü bakış açımı değiştirmeyeceğim. Bunu da not olarak bulunduralım. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.